Ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Kamu yatırımı olarak 46 milyar liraya yakın kamu yatırımı yaptık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün Atatürk Bulvarı'nda Edirnelilere seslendi. Erdoğan, 20 yılda Edirne'ye yapılan yatırımları anlattı. Edirne mitinginde Edirne'yi çok sevdiklerini söyleyen Erdoğan, 14 Mayıs akşamı çok daha fazlasıyla seveceğiz dedi. Erdoğan, Edirne mitingine 25 bin kişinin katıldığını açıkladı.
Ne kadar yatırım yaptık biliyor musunuz? Kamu yatırımı olarak 46 milyar liraya yakın kamu yatırımı yaptık. Eğitimde 965 adet yeni derslik inşa ettik. Gençlik ve sporda 7774 kişi kapasiteli yükseköğrenim yurt binaları açtık. Farklı dallarda toplam 41 spor tesisi kazandırdık. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız için toplam 2 milyar lira tutarında kaynak aktardık. Sağlıkta 400 yataklı Edirne Devlet Hastanesi dahil 12 hastane ve 33 sağlık tesisi yaptık. Yatak kapasitesi 260 olan Uzunköprü Devlet Hastanesi'nin inşaatı sürüyor. TOKİ vasıtasıyla 6200 konut inşa ettik. Şimdi de ilk evimle 1362 konut yapacak, ilk arsamla 8000 altyapısı hazır arsa vereceğiz. Ulaştırmada 70 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol mesafesini 270 kilometreye çıkardık. Edirne, Kırklareli bölünmüş yolunun biten kesimlerini trafiğe açtık. Kalanlarını da tamamlıyoruz. TEM, Edirne Karaağaç bağlantı yolu ile tarihi Uzun Köprü restorasyonuna devam ediyoruz. İstanbul, Edirne, Kırklareli ve Tekirdağ birbirine bağlayacak Halkalı Kapıkule hızlı tren projemizin yapımı etaplar halinde sürüyor. Bu hat üzerinde Edirne ve Kapıkule istasyonları olacak. Projenin tamamlanmasıyla Halkalı Kapıkule arası yolcu seyahat süresi 4 saatten 1,5 saate inecek. Edirne'ye 8 baraj, 3 içme suyu tesisi, 50 sulama tesisi, 5 arazi toplulaştırma, 115 taşkın koruma tesisi, 32 gölet ve 3 atık su arıtma tesisi inşa ettik. Edirne'de 628 bin dekar zirai araziyi sulamaya açarak çiftçilerimize yıllık yaklaşık 2 milyar lira zirai gelir artışı sağladık.
İnşaat safhasındaki 12 sulama tesisimizle 561 bin dekar araziyi daha sulayacağız. Edirneli çiftçilerimize 5 milyar lira tarımsal destek verdik. Şehrimizde 3 yeni organize sanayi bölgesi ve bir teknokent kurduk. Kapıkule, Hamzabeyli, İpsala ve Pazarkule sınır kapılarını modernize ederek şehrimizdeki ticaret hacminin potansiyelini artırdık. Harabe durumundaki Edirne Sarayı'nı ecdadın hatırasına uygun şekilde restore ediyoruz. Enerjide 98 bin abonesi olan şehrimizin nüfusunun %76'sına doğal gaz kullanma imkanı sunduk. Tabii bir de önümüzdeki dönemde Edirne'mizle birlikte ülkemize kazandıracağımız hizmetler var.
Soranlara, sormayanlara, biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, seviyoruz, seviyoruz.
Biz Edirne'yi çok seviyoruz. 14 Mayıs akşamı çok daha fazlasıyla seveceğiz. Tamam. Çok çalışıyoruz. Sizlerden müjde bekliyorum.